Oha arkadaşlar, oyuna yeni P K gelmiş. Ve oyuna bir sürü şeyler de eklemişler. Hemen P K doğru atlıyorum. Güncellemeden sonra ilk oyunum. Bakalım boya alabilecek mi? İsmini de değiştirip lise yapmışlar. P K kaldırıp başka bir kişi geldi. Şurada da biri var. Bu da gitti. Görmüyor sanırım beni. Tamam, bu da görmedi. Arkama birileri indi. Arkadaşlar gerçekten çok kalabalık. Canını azalttım. Tamam, bu da gitti. Çok dikkatli olmalısınız çünkü her an adam çıkabilir burada. Aşırı pusuyorlar. Şu an dediğim gibi hemen bir adam geldi ve önümde de biri var. Bu ne? Ne bir şey gelmiş. Bu ne? Bir dakika, ışınlana basacağım. Bu ne? Arkadaşlar beni böyle bir yere getirdi. Burada ne yapacağız şimdi?
Allah kurtarsın.
Ha, burası sanırım ışınlanma gibi bir şey. Şu an önümde biri var.
Buralara nereden girdi?
Aa, biri daha geldi. Ne olacak? Geri sayım bittince ne oluyor acaba? Ha, geri aynı yere attı. Çok fena arada kaldım ya. Özelliğimi basıp kaçmam lazım. Şu an ne oluyor? Ha, alan dışında birinde vurduk. Burada da biri var. Birbiriyle çatışacak. Son kişi kaldı arkadaşlar. Alırsam maçı kazanacağım. Yok, son iki kişi değil, bir kişi daha. Lan bu nasıl otomatik geldi?
Böyle bir şey olabilir mi?
Lan adam son alanda otomatik doğdu. Nasıl oldu bu? Hadi canı bir. Lan Dragon.